Hey, yeah, yo. Bak şimdi sakin ol bebeğim. Çünkü story atmayacağım bu kez. Sakin ol. Eyşan arıyor beni gece saat 12 dedi Kadıköy'den al beni. Değilim tehlikeli, görmek istiyorum seni. Üstündeki bralet değil sütyen, kimseye söylemeyeceğim göster.
Göster.
Modada oturuyor kahvesi sade, 3 satır şiirle sarsar evrende, evinde plak çalar hala Spotify.
Ebo.
Sokak köpeği sever insana tripte, boynunda kristal enerji bitince hayvan hakları da kürk mont.
Ayran içmez ama kombuça bir doz.
İlişkide modaya bağlanmak zor, ilgi lazım ama devamı hiç yok. Evinin camı kaktüslü, her geçen gün biraz daha küstü. Elinde var bir kitap, sadece kapağı biliyor, İçi biraz karışık. Sandalye çorap kedi çantası, beni görünce karşı şivesi, beni anlamıyor ben sade bir insan. O hala tarotta ben çay koysam insta seks pare ama Macbeth deyince translate.
Her duygunun arkası filtre.
Evinde mum var bitki tütü, eski sevgilisi best of listesi, ojeler siyah, düşünceler pembe. Sana yazdım sandım bu şarkıyı. Ama bak adını gizledim, XOX Kadıköy'le Eyşan. <laughs> Modada gün batımı, elinde defter kalem, yanında köpeği, ha bir de ice latte'si. Ama seninle konuşmak Google Translate'te çeviri gibi. Ben Türkçeyim güzelim, sen başka bir şey. Sivaslı babana selamlar.